Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde ekonomi, e, tabi Osmanlı'da ekonomide tabii ki büyük bir devlet olması, imparatorluk olması sebebiyle e, özellikle e, arz talep yönlü bir ekonomi model uygulanmıştır. Ve klasik Osmanlı döneminin e, temel ilkeleri iaşecilik, gelenekçilik ve fiskalizmdir. Nedir bu iaşecilik? İaşecilik halkın refahını, mutluluğu için piyasalarda arzu edilen kalitede ucuz fiyata yeteri kadar malın bulunması. Yani piyasada e, fazla bir şekilde, bol bir şekilde ürün bulunmasına biz iaşecilik diyor. İaşenin diğer ismi zaten e, yiyecek ham madde demektir arkadaşlar. Gelenekçilik ise arkadaşlar e, piyasanın dengesinin sağlanmasıdır. Yani sosyoekonomik anlamda e, dengede olması anlamına gelir. Yani üretim ve tüketimin e, dengede olması gelenekçiliktir. Fiskalizm ise arkadaşlar e, hazine gelirlerinin yükseltilmesi esasına dayanır. Yani hazine ne kadar doluysa, zenginse devlet o kadar zengindir. O anlamda da Osmanlı Devleti'nde iaşeciliği, gelenekçiliği ve fiskalizmi unutmayacağız. İaşecilik piyasada yeteri kadar ürün bulmasıydı. Gelenekçilik arkadaşlar e, üretim tüketim dengesiydi. Fiskalizm ise hazine gelirlerinin yüksek tutulması esasına dayanıyordu. Osmanlı Devleti Türkiye Selçuklu ve Büyük Selçuk'tan esinlenerekten aylık teşkilatını lonca teşkilatına dönüştürmüş ve aynı e, ilkeler, yani iş ahlakı e, ve güzel ahlak üzerine e, esnaflar yetiştirilmiştir. Osmanlı Devleti e, şehirlerde plansız iş yerlerini engellemek amacıyla gedik hakkı verilen e, bir belge e, ortaya çıkarmıştır. Yani mesleki yeterliliğe sahip kişilerin dükkan açma hakkı, hakkıdır. Yani e, işi ehline vermek kelimesi gedik sisteminde de ortaya çıkmıştır arkadaşlar. E, Osmanlı Devleti tabii ki ikta sistemini, Büyük Selçukluların, Türkiye Selçukluların ikta sistemini tımar adıyla has, zeamet, e, tımar olarak üç ana birimde işlemiştir. Arkadaşlar e, tımar sisteminde toprak yine devletindir ve has adı verilen yıllık geliri yüz bin akçe ve üzeri olan toprakların üst düzey devlet yönetimi, yani Divan-ı Hümayun üyelerine verilmiştir. Yıllık geliri yirmi bin akçe ile yüz bin akçe arasında olan e, sancak beylerine, beyler beylerine e, Ve büyük e, kazaların yöneticilerine arkadaşlar e, zeamet adı verilen topraklar verilmiştir. İkta, yani diğer ismiyle tımar ise yıllık gelir üç bin akçe ile yirmi bin akçe arasında olan, olunan e, toprakların arkadaşlar e, işletilmesiydi. Tabi burada esas olan şudur. E, tımar sisteminde ve ikta sisteminde öncelikle verilen kişinin derecesi, rütbesi ön plandadır. İkincisi yıllık geliri kişinin derecesine uygun olmalıdır. Ve üçüncüsü ise devlete yararlılık göstermesine göre değişmiştir. Osmanlı Devleti özellikle e, çifthane sistemi içinde e, tımar sistemini yürütmüş ve e, mukata denilen işletme biçimde, yani doğrudan hazineye gelirleri aktarılacak şekilde e, tımar sistemini yürütmüştür. Osmanlı Devleti e, tüketiciyi korumak için çeşitli tedbirler almıştır arkadaşlar. Bunların başında star, standartizasyon, nar ve e, kapan sistemi vardır. Standartizasyon sanayi ve tarım ürünlerinin aynı özellik ve kalitede tüketiciye ulaştırılmasına çalışma. Yani kaliteden ödün verilmeden tüketiciye ulaşılmasıdır. Nar sistemi ise fiyatlar önceden belirlenmiş esnafın belirlenen fiyatların üzerinde satış yapmasına izin verilmemesi. Yani günümüzdeki tekelcilik gibi herkes kafasına göre bir fiyat koyamıyor. Devletin koyduğu belli bir alt ve üst limit var. Onun üzerinde kimse, onun altında kimse satamıyor. Bu da piyasa dengesini koruyor. E, kapan ise arkadaşlar şehre gelen tarım ürünleri kapan adı verilen toptancı hallerine getirilerek tüketicinin talebine sunulmuştur. Yani günümüzdeki rıhtımlar, büyük e, depolar e, bu sistemi gösterir. Osmanlı Devleti özellikle ikinci Beyazıt döneminde üretim tüketim dengesini korumak için Bursa İhtisap, İhtisap Kanunu, yani Bursa Belediye Kanunu çıkarmış ve dünya tarihinde de bu ilktir arkadaşlar. O noktada önemli. Osmanlı Devleti güvenlik amacıyla sınırlar arasında derbent adı verilen karakollar kurarken taşımacılık işi yapan kişilere mekkari adını vermiştir arkadaşlar. Ve Osmanlı Devleti özellikle üretim ve tüketim dengesini korumuş ve bu yönde de sert kanunlar almıştır. Arkadaşlar devam edeceğiz. İnşallah faydalı olur.